Kimin yatışına bakın. Maşallah maşallah, gözleri bak gözleri.
Keyfe bak.
Oğluşum ne yapıyorsun sen? Yatıyor mu anam? Korkuyor. Siyahlar var kapıda da. Canavar, canavarlar sanki.
Keyfe bak.
Bunu görünce nasıl kalkıyor ya? Ne yapıyorsun sen? Ana, kendini de iyice sarıp sarmalı. Üşüyor musun yoksa? Tombiş. Çok tatlı, çok maşallah. Bayağı hepsi kenarda. Benim kedi az yatışa bakın.
Oo, oo.
Allah'ım Allah'ım, bu nasıl keyif?
Gözü yumulmuş.
Aynen. Acaba üşüyor mu? Üşüse ama oraya giderdi.
Nereye?
Üşüse de bir kere abilerin oraya giderdi.
E gider de o burayla bura geziyor.
Şurada.
Yine üşüyor hayvanlar.
Ol ol.
Bir de uykucu bu. Bol bol uyuyor.
Bu maşallah var. Bu aynı bizim Esra'nın öbür tombul da öyleydi.
Ha, o sarı kedi de öyle bacağı kırık.
Kaçıp kaçıp uyuyordu.
Oyna uyuyor.
Bunlar çok farklı bir şey. Ben bilemedim.
Siyahlar geziyor bak. Bu devamlı uyuyor. Uykucu bu.
Bunlar beraber.
Uyusun.
Hiç kalkası yok bak bak bak.
Üşümez mi? Kapı buz gibi.
Az değil, az değil, az.
Bunlar tüyü sultan olur.
Az değil. Hiç hiç istifini bozuyorum bak. <laughs> Hiç bozmuyor hiç maşallah.
Uyudu uyudu.
Evet, çok da güzel tostlarım yapıldı. Ve şimdi bitirdim. Bakalım içi nasıl? Evet, olmuş. Yağlayayım, vereyim. Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ben de yola çıktım yine. Markete gidiyorum. Kahve bitmiş. Ee, yoğunluk yokken dedim çıkayım da. Ne de olsa Alpay bekliyor yeğenimiz. Halledeyim işlerimi de geleyim dedim. Böyle bugün daha iyiyim çok şükür. Dün gerçekten berbat bir anlatmıştım zaten. Allah razı olsun, kimi kişi işte sirke falan iç diyen de var. Ben akşam zaten e, üçüncü ilacı da içtim, yattım zaten. Baktım yapacak gibi değil. Geçmiyor nasıl oluyorsa. Sonra bir de şey içtim de acaba diyorum benim hiç tansiyon problemim olmuyor ama limon suyu da içtim yattığımda. Limon. Acaba diyorum o mu etki yaptı? Bilemiyorum. Bir doktora varacağım yalnız. Biraz da kilodan da kendimi rahatsız hissediyorum dedim ya. Onun için de kahvaltı falan yaptım. Ekmek yemiyorum. Bir daha daha ciddiye almaya karar verdim olayı. Aşırı kilo bana hiç gelmiyor. Hiç. Böyle bir altmış beşin üstlerine doğru çıkınca artık nefeslerimde bir sorun yaşıyorum. Yürürken bile insanı gerçekten bazen diyorum ki şu bizim Emine falan nasıl nasıl yaşıyor hani bununla nasıl baş ediyor, ben edemiyorum işte. Gerçekten Allah'ım yine de ettirmesin de böyle bir şey istemiyorum. İnşallah zamanla daha çabuk kilo veririm de biraz daha rahatlarım diye umut ediyorum, bakalım.
Hava bugün süper. Bizim bu Giresun'da gerçekten harika. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum ama bizim burada hava süper gerçekten. Güneş o kadar güzel ki güneş olan yerde durun, yakıyor bayağı. Yazdan kalma bir gün gibi. O da beni çok mutlu etti. İnsanın içinde böyle bir enerjik, daha böyle bir mutlu hissediyorsunuz. Güneş farklı ya, gerçekten öyle. Ay bu arada bir bilet aldım da biletime <laughs> amorti bile vurma diye diyorum. Yazık, bu sene deneyeyim demiştim. Ay, şans. Ama Giresun'a vurmuş. Birine vurmuş. Durumu da iyiymiş zaten vurana da. Diyorum ki para parayı çekiyor kesinlikle. Acıkla diyorum bana vursaydın. Nasip. Sağlık. Önemli olan sağlığımız yerinde olsun da gerisi halloluyor zaten. Çalıştıktan sonra her şey oluyor Allah'ın izniyle. Neyse arkadaşlar. Biraz yürürken çekeyim dedim ama nefes nefese kaldım resmen. Ay olamaz. Böyle bir şey olamaz yani. Hiç kendime bu şekilde bir hamileliğimde kilo aldığımda çok rahatsızdım ve şimdi de bunu hissediyorum. Kilo aldığımda hemen fark ediyor. Yürümemde, nefes alışımda bile fark. Nemden güzel bir şarkı alalım biz. Aklına artık.
Aklıma ne geliyor dur bakayım.
Güllü'den olsun. Ve Ferdi de olabilir.
Gülden olsun. Ferdi olabilir.
Ferdi'yi sormuşlar. Genelde Ferdi'den okuyorsun demişler.
Ee, seni sana bıraktım, gururunla baş başa.
Okuduğum parça bir
Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana. Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem. Bir son versem her şeye, dönebilsem en başa, dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye. Bir rüya olsa gerek şu an yaşadıklarım, düşünmek istemesem de biz ayrıldık korkarım. Düşünmek istemesem de Biz ayrıldık korkarım. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki. Bir son versem her şeye, dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki. Bir son versem her şeye.
Eminem bize bir tane daha okuyabilirsin Ferdi'den yine.
Ferdi'den mi?
Geçen yıl okusan.
Neyleyim sen yoksan eğer, dünyanın servetini, neyleyim sen yoksan eğer, ahiretin cennetini, neyleyim sen yoksan eğer, sahilleri kırları, neyleyim sen yoksan eğer, yazı kışı baharı, ne de haklıymış meğer, aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin, geçen yıl bu zamanlar. Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da. Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da.
Emine veda edebilirsin.
Herkesi çok seviyorum. Selamlar diyorum. Yılbaşınız kutlu olsun. Yeni yılınız. Herkesi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Dedim ki bugün yapabilirsem iki video olsun dedim. Evden de yine çekerim. Ee, Emine'den dedim erkenden şarkısını alayım. Anacığım içerilerde. Bugün benim kız okula gitmedi. Ben biraz rahatsızım diye Elif buralarda. Bakalım Allah izin verirse size bu videoyu kısa da olsa atacağım. Akşam tekrar yeni bir video olarak atmayı düşünüyorum. Hep niyetleniyorum diyorum ya, bir aksilik çıkıyor. Olmuyor ama akşam atmaya bu sefer çabalayacağım. Erken attığım için daha kolay olacak.